Mutlu an odur ki bir konakta otururuz ikimiz. Sen ve ben. Bedenle can gibiyiz, ayrılmayız biz ikimiz. Sen ve ben. Mucize odur ki bir köşede kavuşmuşuz ikimiz. Sen ve ben. Aynı zamanda binlerce mil uzağız ikimiz. Sen ve ben.
Sunan Mustafa Demirci.
Bugün birini muradına ermiş ve mesut, ötekini de gönlü yaralı görürsün. Birkaç gün bekle. Hayal peşinde koşanın beynini toprağın yediğini göreceksin. İnsanın alnına yazılmış olan kader gerçekleşince, yani ölüm gelince padişahlıkla kulluk, kölelik arasındaki fark kalmaz, ortadan kalkar. Bir kimse bir ölünün mezarını açsa tanıyamaz ve fark edemez. Zengin mi yoksa fakir mi? Padişah baktı ki derviş doğru söylüyor ve gerçeği konuşuyor. Dervişe dedi ki, benden bir şey iste, bir dilekte bulun. Derviş ona şu cevabı verdi. Dileğim şudur, bir daha beni rahatsız etme. Padişah, öyleyse bana bir öğüt ver dedi. Derviş şunu söyledi. Bugün elinde bir nimet varken bunu fırsat bil. Ahiret hazırlığına başlayarak ondan fayda sağla. Çünkü bu nimetle kudret, bu saltanat ve ülke elden ele geçer gider. Vezirlerden biri Mısırlı Zünnun Hazretleri ile görüşmeye gitti. Birlikte otururlarken vezir dedi ki, gece gündüz padişahın hizmetindeyim, işleriyle meşgulüm. Onun iyiliğini umuyorum. Fakat sonunda bana darılmasından korkuyorum. Bana himmet ediniz, duada bulununuz. Zünnun ağlayarak dedi ki, eğer senin hükümdardan korktuğun kadar ben Allah'tan korksaydım, bugün Hak Teâlâ'nın sıddık kullarından biri olurdum. Eğer rahat ve mihnet, cennet ve cehennem umudu olmasaydı, dervişin ayağı göğe basardı. Vezir de padişahtan korktuğu kadar Allah'tan korksaydı, melek olurdu. Padişahlardan biri suçu olmayan birisinin haksız yere öldürülmesini emretti. Öldürülecek adam dedi ki, ey hükümdar, bana karşı duyduğun bu öfke sebebiyle kendi kendine zulmetme. Padişah ne gibi diye sorunca o zavallı şu cevabı verdi. Benim öldürülme işim bir saniyede olur biter. Fakat bunun günahını sen ebediyen çekersin.
Sahrayı okşayan, çölde esen rüzgar gibi bu hayat, bu varlık da eser, geçer gider. Acılık, tatlılık, hoşluk, iyilik, kötülük, güzellik ve çirkinlik hepsi geçer gider. Bir şey kalmaz. Zalim bize zulmettiğini sandı. Halbuki bu zulüm bir anda geçer gider ama bu zulüm yükü zalimin boynunda ve omuzunda ebediyen kalır. Padişah bu nasihati faydalı buldu ve onun kanını dökmekten vazgeçti. Nuşirevan'ın vezirleri huzurda önemli yurt işlerinden birini görüşüyorlardı. Herkes kendi bilgi ve dirayetine göre bir fikir beyan ediyordu. Nuşirevan da düşüncesini açıkladı. Başvezir Büzürk Mihr de hükümdarın fikrine uydu ve ona katıldığını bildirdi. Toplantıdan sonra vezirler dışarıda Büzürk Mihr'e dediler ki, hükümdarın düşüncesinde ne meziyet ve üstünlük gördün de onu bunca akıllı, gün görmüş, değerli, bilgili ve tecrübe sahibi insanların reylerine tercih ettin. Büzürk Mihr onlara şu cevabı verdi. İşin neye ve nereye varacağı belli değil. Sonunu ancak Allah bilir. Herkesin oyu Allah'ın iradesine bağlıdır. Kim doğru, kim yanlış düşünüyor? Bu neticede anlaşılacak. Bu bakımdan hükümdarın oyuna katılmak en uygundur. Yanlış çıkar ve aksi bir sonuç verirse biz de onun gibi düşündüğümüzden onun tekdirine maruz kalmayız ve gazabından masum kalırız. Padişahın düşüncesine aykırı fikir yürütmek, insanın kendi kanıyla elini yıkamasına benzer. Padişah gündüzün şimdi gecedir derse, evet Efendimiz Hazretleri, doğru buyuruyorsunuz. Hatta işte ay ile ülker yıldızı demeli. Garip yabancı bir adam sana bir kap yoğurt getirse, yoğurt diye sunduğu maddenin iki ölçeği su ve bir ölçeği de ayrandır. Benden saçma sapan yalan bir söz işittinse darılma. Çünkü seyyahlar çok yalan konuşurlar. Padişah güldü ve bütün ömründe bundan daha doğru bir söz söylememişsindir diyerek isteğini verin de buradan ayrılsın emrini verdi bir adam için. Vaktiyle bir vezir mahiyetinde çalışanlara acır ve onların hep iyiliğini istermiş. Tesadüfen bir gün padişah ona gazap ederek hapse attırmış. Bir taraftan arkadaşları ve onunla birlikte çalışanlar kurtarılmasına çalışıyor, bir yandan kendisine işkence yapmak üzere memur edilenler ona iyi muamelede bulunuyor, öte taraftan da memleketin ileri gelenleri onu hükümdara methediyorlarmış. Nihayet hükümdar onu affetmiş. Ariflerden biri bu olaydan bilgi edinince demiş ki, Dostların gönlünü elde etmek için baba bostanını, babadan miras kalan bostanı satmak bile hayırlıdır. İyi kalpli dostlara tencere kaynatmak için evin eşyasını yakmak daha iyidir. Kötü niyetli insana bile iyilik etmek daha uygundur, köpeğin ağzını lokma ile kapatmalı. Harun Reşid'in oğullarından biri hiddetli hiddetli babasının huzuruna çıkarak filan zabitin oğlu anneme hakarette bulundu ve küfretti diye şikayette bulunmuş. Harun devlet erkanına dönerek ne yapmalı, bunun cezası nedir diye sorunca birisi öldürülsün, ikincisi dilini kesmeli, üçüncüsü de malları müsaade edilerek sürülsün dedi. Harun Reşit, oğlum dedi, en iyisi sen onu affet. Affedemezsen o ne kadar küfrettiyse sen de onun annesine o kadar söv ama ileri gitme. İntikam haddinden fazla olmamalı ve derecesini geçmemeli. Yani bizim tarafımızdan bir haksızlık hali almamalı ve zulüm derecesine varmamalı. Aksi takdirde o haklı olur ve davayı o kazanır. Akıllılar indinde yiğitlik, kükremiş ve azgın file karşı çıkmak değildir. Asıl yiğitlik, hiddet ve öfke anında dahi kendine hakim olup batıl söz söylememektir. Ahlaksız bir insan bir gün birisine sövmüş. Sövülen adam buna tahammül etmiş ve demiş ki, hay encamı hayrolası, Allah iyiliğini versin. Ben senin dediğinden daha fena bir kimseyim. Muhakkak ki sen benim ayıbımı benim kadar bilemezsin. Bir takım büyüklerle bir gemiye binmiştim. Bindiğimiz geminin arkasında bir kayık battı ve iki kardeş bir girdaba düştü. Birlikte bulunduğum büyüklerden biri gemiciye, bu her iki kardeşi kurtar sana 100 dinar vereyim dedi. Gemici yalnız birisini kurtarabildi. Ötekisi boğulup öldü. Dedim ki, demek ömrü bu kadarmış. Eceli gelmiş ki onu kurtarmakta geciktin. Gemici güldü ve dedi ki, dediğin doğrudur fakat ben ilk önce bunu kurtarmak istedim. Çünkü bir vakitler çölde kalmıştım. Bu beni deveye bindirdi. Ötekisi ise bana kamçıyla vurmuştu. Ondan dayak yemiştim. Sonra ben dedim ki, Cenab-ı Hak ne kadar doğru buyuruyor. İyilik eden de kendisine iyilik etmiş olur, fenalık eden de yine kendisine kötülük yapmış olur. Elinden geldiği kadar bir kimseye dert açma, kalbini kırma. Çünkü bu yolda dikenler vardır. Muhtaç bir fakirin işini gör, çünkü senin de yapılacak işlerin olur. Ey hayalden, kıyastan, zandan, tahminden, kuruntudan, söylenilen, okunulan kul sözlerinden yüce olan Allah! Meclis sona erdi. Ömür tükendi. Fakat biz senin vasıflarının henüz başlangıcındayız. Hoşça kalın sevgili dinleyenler.